Sayın Divan Başkanı, değerli divan üyeleri, Sayın Kulüp Başkanım, değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli eş baş, eski başkanlarım ve değerli kulüp üyeleri. Ee, ilk defa ben Galatasaray ortamında e, söz alıyorum, genel kurulu veya burada. Bu yüzden e, heyecanımı lütfen hor görün. E, sürçülisan edersem de şimdiden affola. E, bana söz verdiğiniz için ilk önce teşekkür ederim. Ee, burada bugün yaklaşık bir yirmi dakikaya sığdırmaya çalışacağım. Ee, önemli bir konu evet, fakat biraz da sıkıcı bir konudur. O yüzden hızlı geçip e, basitçe anlatmaya çalışacağım. Geçtiğimiz günlerde Eşref Başkan ve Aykut Alp Bey ile görüştüğümüzde bir konuda mutabık kaldık. Onu söylemem gerekecek ki bir kuşkum vardı bazı konularda bu yayınlanacağı için bu konuşmam gerek televizyon gerekse e, internet kanallarında kulübe ait özel olabilecek bazı işlemler, yani işin mutfak tarafını hiç girmeyeceğim o tarafına, matematiksel teknik açıklamalarına e, gerek de görmüyorum şu aşamada. Sadece genel bir e, ne yapılabilir onun üzerine bakacağım. <clears throat> E, çok kısaca kendimi tanıtmam gerekirse, e, ismim yabancı, evet, e, İtalyan Fransız kökenliyim ama niçin Türkçe konuşuyorsun diye soruyorlar genelde. E, yedi kuşaktır biz e, bu topraklardayız. E, liseli değilim evet, fakat hemen yanı başımızda e, Papillon Pierre Loti Lisesi'ndenim. Yani ben de bu kaldırımları birçoğunuz gibi aşındırdım. E, iş tecrübem içerisinde özellikle ikincide e, Cargill firmasının e, bugünkü hedging konularında bana çok yardımcısı olmuştur. E, şu anda aktif olarak ham madde ticareti uluslararası ve yine hedging konusunda danışmanlık veriyorum. E, ayrıca e, geçen sene yayınlanan e, kitabım mevcut yine hedging ile ilgili. E, gerek e, finansal gerekse ticari hedging ile ilgili şu andaki piyasadaki tek kitap zannedersem. E, gerek Türkçe gerek İngilizce kitabın içi. E, Galatasaray üyesine üç sene önce oldum. E, küçükken basketbol ve yüzmeye giderdim. E, şu anda aktif, e, halen yelken lisanslısıyım kulübün. E, yasal görevde yapmak durumundayım. E, burada göreceğiniz önerilerin hiçbiri yatırım danışmanlığı değildir. Bu kapsamda değerlendirmemek, değerlendirmemek gerekiyor. Tabii ki burada bir amaç olması lazım bu konuşmamızda. Bunu da çok net olarak belirlememiz gerekiyor. Bu da Galatasaray Kulübü'nü döviz kur risklerinden arındırmaktır. De burada belirtmek isterim ki kulübün başka riskleri de var ki bir tanesi de e, faiz riskidir. Ama bu faiz riskinin e, bugünkü piyasalarda hedge edilmesi e, gördüğüm kadarıyla mümkün değildir. E, bu yüzden e, özellikle T L'nin e, hedge etmesi mümkün değildir. Doların mümkün yurt dışında, fakat e, T L edilemediği için benim burada konsantre olacağım tek nokta e, Kur risklerini arındırmaktır. Faizi değil. Burada tabii e, belli bir şekilde ilerlememiz açısından bazı sorularımız olacaktır. Bu sorulara cevap arayacağız. Bunlar da hedging nedir? Ne faydası veya zararı olabilir? Pahalı mıdır? Ve örnek ve sonuçlar ne olabilir diyoruz ve hemen hedging nedir'e geçiyoruz. Burada çok basitçe adlandırmak gerekirse bu bir finansal korunmadır. Yani e, spesifik e, risk yönetimi mekanizmalarıdır. Bunu tabii bir şirket bazında veya ev bazında veya e, ülke bazında daha makro anlamda da uygulamak mümkündür. Yatırım değildir kesinlikle. Bu sadece bir belli bir seviyeleri tutmak e, ve belli sistemlerde e, eğer ki tabii belli bir primlerle ek getiri de sağlama ihtimali vardır. Fakat genelde belli bir seviyeyi korumak amaçlıdır, zarar etmemek içindir. Buna ben bir şekilde e, kitabımda da bunu koydum, risk doktorluğu diyor diye e, yeni belki bir tabir oluşmuş vaziyette bu konuda. E, peki bu hedging için ne tip araçlar kullanabiliriz? Bunlar tabii genelde finansal araçlardır. Bunlar genelde de e, türev ürünler kullanılıyor. Türev ürünler nedir? Değerli bir varlığa dayalı finansal enstrümanlardır. Organize ve regüle borsalarda ve aynı zamanda finansal, finansal kurumlarda O T C dediğimiz yani over the counter tezgah üstü işlem görebilir. Peki ne olabilir bu dayanak varlıklar? Bunlar emtia olabilir, hisse senedi olabilir, döviz olabilir, faiz olabilir, devlet tahvili olabilir, endeksler gibi farklı farklı ürünler olabilir. Peki ne tip ürünler mevcut? Bunlar da yine finansal piyasalarda bilinen e, kelimelerdir. Swap, forward, futures, options gibi yapılandırılmış araçlar vardır. Bunlar içerisinde benim önerdiğim her zaman yıldızda koyduğum aşağıda e, regüle borsalarda işlem gören ürünleri kullanmaktır. Yani ağırlıklı olarak futures'lar ve options'lar, yani Türkçesi bunların vadeli kontratlar ve opsiyon sözleşmeleridir. Ee, tabii ki bu demek değildir ki tezgah üstü işlemler veya ürünler kötüdür. Hayır, öyle bir şey yok. Sadece e, regüle borsalarda ürün bulamıyorsanız o zaman tezgah üstüne yönlenmesini tavsiye ederim. Buraya e, biraz da ilerlemeden önce e, işin bir de tarihçesine bakacağız. Çünkü bu aslında çok önemli. Çünkü ondan sonra bir sonuca varacağım. E, dünyada bin sekiz yüz kırk sekiz yılında Chicago'da kurulmuştur ilk vadeli piyasa. Daha sonra bu geçtiğimiz yıllarda, iki bin yıllarda birleşti birkaç borsayla birlikte ve C M E yani Chicago Mercantile Exchange olarak adlandırılıyor ve devasa bir e, borsadır. Dünyada herkes orada işlem yapar. Ortalama yirmi milyon kontrat işlemle üç trilyon dolar civarında hacim vardır günlük. Türkiye'de ne peki durum ne?
iki bin beş yılında İzmir'de V O B açıldı. Bu iki bin on üçte İstanbul'da entegrasyonla V I O P'a döndü. Ee, büyük oranda sadece döviz ve endeks kontratları işlem görüyor. Diğer ürünler maalesef işlem görmüyor. Günlük kontrat adedi yanıltmasın. Çünkü aslen hacme bakmak gerekiyor. Yani bir yerde üç trilyon dolar, bir yerde bir milyar dolar. Burada kontrat adedinin yüksek olması, kontratların küçük olmasından kaynaklanıyor. Yani daha fazla işlem lazım. Burada tabii e, bu bilgilerden çıkarabileceğimiz en önemli sonuç, tarihler arasındaki ciddi fark Türkiye'de hedging kültürünün olmamasının ana sebebidir. Şimdi diyenler olabilir tabii ki eskiden yani yasaklar vardı, döviz vesaire işlem yapılamıyordu, işte hapis riski vardı. Ama e, peki yani çok ciddi bir yıl farkı var burada. E, bin sekiz yüz kırk sekiz çok e, mazide kalmış bir tarih. Yani benim e, beşinci kuşaktan dedemin doğum yılıdır kendisi. E, yani çok çok eski. E, bunun yanında diğer borsalardan bahsetmiyorum. Çünkü metal borsası Londra'da bin sekiz yüz yetmiş yedide kurulmuş vesaire. Bu tarihsel fark e, benim danışmanlık işimde de genelde karşılaştığım durumu aslında özetlemektedir. Türkiye hedging ile henüz yeni tanışıyor. Son birkaç yıllık bazı insanlar hedging ile ilgili konuşmalar yapabiliyor. Fakat bu hedging kültürünün gelişmesi ve oturması daha uzun yıllar alacaktır. V I O P'un ilk yıllarında genelde spekülasyon amaçlı işlemler yapıldı. Bugün de aslında öyle. Fakat hedge amaçlı hacim artmaya devam ediyor. Bu aslında pozitif bir şey. Finansal kurumlar uzun yıllar türev uzmanları konusunda da sıkıntı yaşadılar. Yani bilgi açısından da biraz zayıflık vardı. Yeni yeni yetişmekteler. Hatta üniversitelerde bazı dersler verilmeye de başlandı. Bunlar çok olumlu gelişmeler. Şirketlerde ise genelde eski kuşak yöneticiler konuya uzak kalmakla birlikte konservatif bir yaklaşım ile sıcak bakmamaktalar. Her zaman şunu öneririm. Gelin riskinizin bir bölümünü hedge edelim, sonucunu görün, sonra kendiniz isteyeceksiniz bütün riski korumayı. En azından deneyin. Ancak inanın ki bazı eski kalıpları aşmak hakikaten çok zor. Yeniliğe ve modern finansal enstrümanlara açık olmak gerekiyor. Peki V I O P'tan önce kimse hedging yapmıyor muydu? Yani iki bin beş yılından önce. Ben bu piyasalarda yaklaşık bin dokuz yüz doksanlarda ortalarında başladım. Bir şekilde yapılıyordu. Dövizle ise yapılan işlemler Türkiye'de bin dokuz yüz seksen dokuzda Türk lirasının konvertibilitesiyle birlikte biraz daha rahatlamaya başladı. Peki ne zamandan beri spor kulüpleri, spor kulüplerinin kur riski mevcut? Bu da aslında biraz da geçmişe bakarsak döviz ödeme, ödemeleri olduğundan beri, yani herhangi bir konuda olabilir, bu illa sporcu değil. E, fakat e, ne biz e, küçük, o zamanlar küçük rakamlar vardı fakat o zamanlar devalüasyon nedir onu da bilmiyorduk. Bunları doksanlı yıllarda tanışmaya başladık. Bu kur riski asıl yabancı sporcuların çoğalması ve Türk sporcular ile Türk sporculara da döviz kontratlar yapılmasıyla ciddi oranda arttı. Bazen Türk lirası olan ödemeler için de döviz bazlı borçlanma yapılmış olabilir. Çünkü döviz faizi Türk lirasına göre daha düşüktür. Bugün de aslında öyle ama kurlar fırlayınca bu düşük faizin hiçbir manası kalmıyor. Bu sayfada aslında bu tarihi sayfada biraz uzun kaldım ama e, şunun özeti kısaca şudur. E, çok fazla geç kaldık ve daha yolumuz çok uzun. Bu Galatasaray'la ilgili değil, genel olarak konuşuyorum. Peki, bu çalışmıyor galiba. Heh. Peki faydaları ve zararları ne olabilir? Faydaları açısından baktığımız zaman e, ya, birkaç tane faydası var burada görebileceğimiz. Yabancı döviz cinsinden olan bütün giderlerdeki kur oynamalarını kontrol altına tutarak ek maliyetler yaratmamak. Sadece gelecekte oluşacak döviz borçları için değil, şu anda birikmiş olan borçlar için de uygulanabilir. Fix Türk lirası bazında kur riski taşımayan periyodik bütçeler hazırlanabilir. Risksiz yine. Kötüden zarar görmemek ama olumlu durumdan faydalanmak mekanizması ile bütçenin sadece daha iyi sonuç verebilme olasılığını yaratmak. Hedge yaparak fark yaratıp rakiplerden bir adım önde gitmek. Kur riskleri konusunda eleştirilerin önüne geçmek, U E F A'ya karşı önemli bir kriteri yerine getirmek. Gerektiğinde bütün Türk lirası gelirleri belli bir kurdan döviz cinsine çevirme hakkını elde etmek, bu hakkı kullanıp kullanmak mı, kullanmamak bize aittir. Döviz gelir faz, döviz gelir fazlalığı durumunda ters mantık ile hedging mümkünatı da var. Yani gerektiğinde yüksek kurdan da bozulma e, şansımız var. Statik yerine dinamik hedging sistemleriyle farklı avantajların kovalanması, Türk lirası kazanan yerli oyuncular istenirse, isterlerse kurlara karşı bu oyuncular hedge edilebilir. Gerek kulüp içi, gerek sporcular, personel ve diğer alacaklar için kazan kazan durumudur. Hedging yapmak bir kurumun da ayrıca değerini arttırır. Eksi taraflara baktığım zaman çok fazla, ben de şahsen çok bulamadım. Ee, iki tane, iki nokta var. Kullanılacak sisteme göre bir miktar maliyet olabilir, evet. Ancak maliyetsiz sistemler de mevcuttur. Eğer piyasa aleyhte iş, e, gitmez ise psikolojik olarak ya biz niye bu paraları verdik deyilebilir. Ama tabii bu e, Bu tarafta ben biraz pek katılmıyorum. E, onu da şöyle göstereceğim ki maliyet kısmında genelde e, hedging pahalıdır diye bir tabir var. Ben buna katılmıyorum. Niye katılmıyorum? İlk evvela neye göre pahalıdır? Yani amacımız nedir ki neyle kıyaslanıyor pahalılık? Ve daha önce de belirttiğim gibi prim ödemesiz de sistemler var. İlla illa prim ödemeye gerek yok. Her ikisi de muhtemelen e, değerlendirilerek ileride bir noktaya varılabilir. Gerektiği zaman bir prim de ödenebilir mantıklıysa ama primsiz sistemde e, kullanılmalıdır. Şöyle düşünmek gerekir. Hepimiz ev sigortası, araba sigortası, işte yangın sigortası vesaire yaptırıyoruz. Bunları kullanıyor muyuz? Allah korusun yani tabii ki kullanmayalım da kullanma durumu genelde pek olmuyor. E, biz sene sonunda diyor muyuz biz niye boşu boşuna bu sigorta paranı verdik demiyoruz. Bu aslında o mantığı düşündüğünüz zaman verilecek olan bir prim varsa bunun da bir faydası olduğuna ve gereksiz yere verilmediğini anlamak gerekiyor. Burada e, iki tane temel mantığımız var. Bir tanesi ileri tarihli kuru fixlemektir. Kur yükselişlerinden ve düşüşlerinden etkilenmemek üzere. Bir tanesi de ileri tarihli kuru fixlemek, kur yükselişlerinden etkilenmemek, ancak düşerse de bundan faydalanmak. Şimdi bu iki sistem farklı. Hepsinin de ürünleri farklı. E, tabii buna daha da başka mantıklar da eklenebilir ama bunlar temel iki kavramdır. E, şunu şu şekilde özetleyeyim. Eğer ki bugünden ileriye dönük bir kur bağlamak istenilirse vade sonuna kadar kurlarda inişler ve çıkışlardan etkilenmeyecek şekilde, yani ilk mantıktan bahsediyorum. O zaman bunun maliyeti çok cüzidir. Sadece yatırılması gereken bazı teminatların, ki bu teminatlar aynı zamanda nemalanıyor, e, bunun finansman gideri çok minimal olabilir. Vadesi geldiğinde bu teminatlardan geri alınıyor. Diğer bir sistemde ise basitçe anlatmam gerekiyorsa, ileri bir tarihte belli bir kur fix iste, fixlemek istenilirse, aynı zamanda kur yukarı çıkarsa, işte etkilenmeyeyim, düşerse kazanmak istiyorum daha fazla. Tabii bu bedava olmaz. Ya bunun bir, bu opsiyonun bir bedeli vardır. Bu bedeli de piyasa belirler. Eğer ki borsaysa borsa belirler veyahut da O T C'de finansal kurumlar arasında belirlenir. Bu temel iki durumda elbette işlemlerde tabii ki alım satım komisyonları var. Hisse senedi alıp sattığınız gibi ama bu toplam rakamda çok cüzi bir şey. Yani binde bir, on binde bir çok küçük rakamlar. Burada tabii e, biraz daha ilerlediğimiz zaman örnek ve sonuç verilebilir mi? Ona bakacağız. Efendim e, demiştim bazı e, Galatasaray'a özel kalması gereken durumları çok e, paylaşmayacağım diye. Fakat rakam vermek istiyorum birkaç tane ki tahmin ediyorum e, merak edenler de vardır.
Yapacağımız örnekte sadece çok çok kabaca bir örnek bu. E, futbolcu üzerine gidiyoruz ve bu şema çıkıyor karşımıza. Yani Türk lirası gelir veyahut da e, Türk lirası eksikliği, yani dolar eksikliği, Türk lirasını kullanma durumu. Kontratımız tabii e, dövizli oluyor. Bir türev ile işlemlerimiz var. Bunları çevirip futbolcuya sonunda ödüyoruz. Resim tamam güzel ama şurada bir soru işaretimiz var. Türev ürünlerle hedging. Buna nasıl yapmamız, yani ne kullanacağımıza, hangisini kullanmamız gerektiğini, hangi sistemin o günkü piyasa şartlarında ortaya çıkacak olan rakamlar sonucu karar verilir. Bunun şu anda sabit bir kuralı yoktur. Bugünden bir şey söylemek, söylemek mümkün değildir. O günkü şartlarla karar verilir. Şu çok net. Sistem futbolcu ile sözleşmenin yapıldığı anda uygulanmalıdır. Yani ben bugün kontratımı imzaladım futbolcuyla, ya gelecek hafta hedging hallederiz diye bir şey yok. Çünkü bir saat sonra kurlar fırlayıp değişebilir. Bu yüzden volatilitenin yüksek olduğu piyasalarda Türkiye gibi e, bunun hemen hemen aynı gün belki aynı saatte halledilmesi gerekir. Yani önden bir araştırılmış olması gerekiyor imza atmadan önce. Nerelerde bu hedging işlemleri yapılır? Tabii yurt içinde ve yurt dışında olabilir. Dediğim gibi V I O P'ta veya yurt dışında açacak veyahut da bir kurum, e, finansal kurumda tezgah üstü işlem yapılabilir. Sadece birkaç rakamsal e, bilgi vermek istiyorum. Tabii bu hedging'in toplam maliyeti değil. Ancak bu örnekte göreceğiniz üzere e, neredeydik? V I O P'ta mesela bin euroluk bir işlem yapmak istiyorsanız bir kontratta bunun teminatı beş yüz yirmi lira. Sadece beş yüz yirmi lira diyorum çünkü çok büyük bir rakam değil bin euronun içerisinde. Ee, yani bir milyon euroluk bir işlem yapmak istiyorsa beş yüz yirmi bin T L'lik bir teminat gerekiyor ki bu teminatlar piyasanın gidişine göre ve inişine göre artma veya çıkabiliyor. E, fakat vade sonunda amaçladığınız kuru alıyorsunuz ve teminatlarınızı da geri alıyorsunuz. Diğer opsiyon işleminde ise e, vade uzaklığına, amaç fiyatına, faiz oranlarına ve piyasa volatilitesine göre bu opsiyonun primi değişir. Burada da e, Euro Türk lirası opsiyonları V I O P'ta maalesef yok. Ben de yurt dışındaki borsalara baktım, orada var. E, aldığım rakamlar da aşağı yukarı bunlardı. E, Temmuz vadeli altı on ikiden yüz bin euro alım mesela elli iki bin lira bir değeri var. Bu tabii o günkü piyasa şartlarındaki bir rakamdı. Şu anda her saniye bunlar değişiyor. E, yani düşündüğünüz zaman bu ikinci kısımdaki verilen o mesela elli iki bin lira dediğim e, rakam bir maliyettir, direkt giden bir paradır. Fakat tabii ki çıkarsa e, kur bu belli, belli bir rakamın üstüne bu bizim cep daha fazla getirisi oluyor bize. İlk sistemde ise e, öyle bir böyle bir prim ödemesi yok. Sadece teminat yatırılması var.
Peki yapılabilecek ve gerekenler. <clears throat> Burada e, riski açık pozisyonların hepsini hedge etmeden önce ilk olarak bir bölümüyle başlayıp faydalarının görülmesi, ardından daha kapsamlı hedging talebi zaten kendiliğinden doğacaktır. İhtiyaç analizi yapıldıktan sonra bir finans kurumunda hem yurt içi hem yurt dışında bazı finansal araçlarda işlem yapabilmek üzere bir yatırım hesabı oluşturulması. Keşke bütün ürünler Türkiye'de olsa da burada yapabilsek ama bazen mecburen bu hedging işlemlerini yurt dışında yapmak gerekebiliyor, yurt dışı hesaplarında. Kullanılabilecek temel türev ürünler borsada vadeli kontrat ve opsiyonlardır. O T C dediğimiz piyasada da forward ve opsiyonlar da kullanılabilir. E, eş anlamları. Burada e, ihtiyaçlar hesaplandıktan sonra ortaya çıkacak bir teminatın veya primin bu hesaba yatırılması gerekmektedir. Alacak ve vereceklerin tam zamanında veya en kötü durumda vadesinden çok az kaymalar ile yapılması önemli bir noktadır ki vadeli işlemlerimizi de o şekilde yapalım. Dinamik ve periyodik hedging yapılabilir. bir ay, üç ay, on iki ay veya daha uzun vadede durum analizine göre karar verilebilir. Türk lirası kazanan sporcular eğer kazançlarını döviz kurlarına karşı korumak isterlerse ki bu sporcularla alakalı onlara da hedging uygulanabilir isterlerse. Aynı şekilde Türk lirası kontratı kabul eden bir yabancı varsa ne güzel bize, onu da yaparız. Euro'ya karşı veya dolara karşı kendisini koruyabiliriz. Faiz hedge edilemiyorsa net bir pozisyon riski almamak ve uzun vadede piyasa ile birlikte hareket etmek, değişken faizli borçlanma doğru olabilir. Çünkü dediğim gibi faizi hedge edemiyoruz. Ama piyasayla birlikte hareket etmek bir pozisyon almak değildir. Ama bugün fix ediyorsanız faizi düştüğü zaman zarar edersiniz, çıktığı zaman kâr edersiniz. Yani bir riskiniz olmuyor değişken faizde. Hedging her zaman yapılmalıdır. Genel ekonomi iyi de olsa, kötü de olsa bu bir kültür olmalıdır. Yeniliklere, modern enstrümanlara açık olmak ve muhakkak bir uzman gerekli desteğiyle çalışmak gerekmektedir. Kompleks hedging sistemlerinde hata yapma ihtimali vardır. Tecrübe yeterli, tecrübe yeterli olmadan kendi başına hedging uygulanmamalıdır ve tabii ki en başlarda özellikle sabır gerekmektedir. Sona doğru yaklaşıyorum. Kışın, işin sonuç kısmına baktığımız zaman kulübün döviz borçları eğer döviz girdilerinden daha fazla ise aradaki farkın hedge edilmesi gerekir ki bütçe kur riskinden arındırılsın. Eski döviz bazlı borçlar varsa bunların hedge edilmesi gerekir. Duruma göre fark, e, farkı hedging mekani-, farklı hedging mekanizmaları yürürlüğe sokulmalıdır. Hedging basitçe git kardeşim şu opsiyonu al, şu primi öde, riskinden kurtul değildir. Çok daha kompleks bir makine, mekanizmadır.
Dinamik, statik, farklı vadeleri vesaire kulübün verilerini analiz ettikten sonra en uygun mekanizma ortaya muhakkak çıkacaktır. Hedging bir kazan kazan üründür. Hedging yapmak bir kurumun değerini daha önce demiştim arttırır. Kulübün genel döviz dengesine bakmamız gerekiyor. Sadece futbol değil. Fakat tabii futbolda ağırlıklı her şey. Bütün branşlarda ama en yüksek rakamlar dediğim gibi futbolda. Bugün bu döviz dengesi negatif. Yani kazandığımız Türk lirasının bir bölümünü döviz satın almak durumundayız. Bu da bir kur riski var demektir. Ayrıca eskiden kalan birikmiş banka döviz borçlarına da hedging uygulanması düşünülmelidir. Ancak döviz, ancak pozitif döviz dengesi çok da imkansız değil. Yani bunu başarabiliriz. Yabancı oyuncuların toplam maaşı düşerse ve yerli oyuncu sayısı artarsa ki analiz ettiğim kadarıyla gelecek sezon için öyle bir şey öngörüyorum. Ee, o şekilde o, o, o doğrultuda gidiyoruz. O zaman bir ihtimal denge yavaş yavaş sağlanabilir. Ve sadece birikmiş borçların, döviz borçların çaresine bakılması gerekebilir. Tabii Avrupa kupalarına katılıp başarı mecburiyetine veya başka bir döviz gelir kaynağına da ihtiyaç vardır. Çünkü Avrupa'da oynamama riski hedge edilebilir bir ürün değildir. Döviz dengesi pozitif olduğunda ise başka bir sorun doğacaktır. Tabii bu işin biraz da e, mecazi, komik tarafı diyelim. E, Türk lirası borçlarımızı ödemek için bu dövizlerin bir bölümü yüksek kurdan bozabilmek için bu sefer yüksek kurdan bozulma hedging yapmamız gerekir. Keşke öyle olsa da en azından e, kur riski biraz daha minimize olsa. Önerim, sözlerimi bitiriyorum birazdan. E, hedging en azından bir miktar denenmeli. Mali raporlarda dipnot olarak kur riskleri parsiyel de olsa hedge edilmektedir diye bir not düşülebilsin. Gönlüm ister ki bütün riskler hedge edilsin ve bütün riskler hedge ediliyor yazsın mali raporlarda. UEFA bunu görsün, bunu başlanan ilk kulüp olalım, sizler de ilk yönetim olun. Şunu belirtmek isterim ki yönetime ve bazı üyelere söylemiştim daha önce hedging ile ilgili e, yapılır veya yapılmaz. Yönetimin alacağı bir karardır. Fakat fikir alınmalı, tavsiye alınmalı. Akıl akıldan üstündür diye bir lafımız vardır. Bugünkü, sadece bugünkü başkan ve yöneticileri değil, önümüzdeki, gelecekteki başkanlarımıza ve yöneticilerimize diyorum ki sizin huzurunuzda eğer ki kulübün hedging ile ilgili bir ihtiyacı varsa ben bunu hiç bedelsiz kulübe danışmanlığımı vermeye hazırım. Sunmaya çalıştım.
Fabrizio Bey'e bu kapsamlı sunum için çok teşekkür ediyoruz. Ee, sorular veya katkılar varsa salondan mutlaka ki almak isteriz. Ee, benim üç tane çıkarsımam var e, Fabrizio Bey'in anlattıklarından. Bir tanesi, eğer kulübün döviz girdileriyle döviz çıktıları arasında ve T L arasında bir dengesizlik varsa, yani harcamaların çoğunluğu Türk lirası, e, döviz gelirleri Türk lirası ise bu aleyhimize bir denge. Dolayısıyla bundan kurtulmamız lazım. Kendisinin de söylediği gibi bundan kurtulmanın tek yolu döviz girdilerimizin artırılması, yani Avrupa kupalarında başarı sağlamak. Birinci aldığım not bu. İkincisi, şiddetle önerdiği eski döviz bazlı borçların mutlaka hedge edilmesi. Bunu mutlaka gözden geçirmek gerekir diye ben de düşünüyorum ki Fabrizio Bey'den bunun teyidini almak e, çok iyi oldu. Küçük boyutlu bir deneme yapılabilir diyor. Bu tabii ki yönetim kurulunun tasarrufundadır ama e, birkaç literatürde de bu en azından kendimize güvenin sağlanması ve başka kulüplerde örnek olması açısından çok önemli bir e, öneridir diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyoruz. E, sorusu olan var mı efendim Fabrizio Bey sahnedeyken? Ya konu biraz ağır geldi veyahut da her şeyi anladık. <laughs> İkisinden birisi olabilir.
Tekrar anlatabilirim istediğiniz zaman gelirim, sorun yok.
Ee, buyurun Sami Bey. Anladım. Tahmin ediyorum ki bu sorunun cevabını gelecek divan toplantısında e, konsolideleri sunarken aktaracaklardır. Biraz sonra yönetimden de söz alacaklar varsa, eğer yakından o bilgi varsa biz de paylaşabilirler diye düşünüyorum. Teşekkürler Sami Bey. Başka soru veya katkı yoksa Fabrizio Bey'e bize ayırdığı zaman ve paylaştığı bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Çok faydalı oldu. Çok teşekkürler Fabrizio Bey.
Ben teşekkür ederim herkese.
Sağ olun.
Sağ olun.